Adı ne?
Eren. Eren. Eren.
TRT Ortak Yapımları salgınla durgun bir döneme giren sinema sektörünü canlandırdı. Kesişme İyi Ki Varsın Eren filmi ilk haftasında yarım milyon izleyici oranıyla büyük başarı yakaladı.
TRT Ortak yapımı Kesişme İyi Ki Varsın Eren 2 haftada 800 bini aşkın kişiye ulaştı ve salgın döneminde en çok izlenen Türk filmi oldu.
Jandarma Subay Kıdemli Başçavuş Ferhat Gedik.
Gerçek olaylardan uyarlanan film, iki kahramanımızın aziz hatırasını beyaz perdeye taşıyor.
Cidden çok duygulandım. Çok güzel bir filmdi. Ülkesi için kendi canını feda etmiş bir insan vardı orada. Yaşı bize yakındı, bizim kitlemize yakındı.
15 yaşında şehit olan Eren Bülbül'le şehit astsubay kıdemli başçavuş Ferhat Gedik'in hikayesi binin üzerinde sinema salonunda aynı anda vizyona girdi.
Kesişme İyi Ki Varsın Eren filmi 1 Ocak'ta Eren Bülbül'ün doğum gününde vizyona girdiği tarihten itibaren Karadeniz'de yoğun ilgi görüyor.
Film Karadeniz bölgesinde kapalı gişe oynuyor.
Öncelikle gurur duyduk. Hani bizim yaşımızda bir genç kardeşimizin bu şekilde şehit olması hepimizi tabii çok duygulandırdı. Türk milleti olarak zaten biz çok duygusal bir milletiz. Çok güzel yapmışlar.
Eren'in karşı komşusuyuz biz. Ben Trabzonluyum, Maçkalıyım. O günlere gittik. Allah razı olsun yapanlardan. Yiğit, mert, saf ve gariban Anadolu çocuğuydu. Gerçekten vatanını, milletini seven.
7 Ocak'ta vizyona giren bir diğer TRT ortak yapımı Aslan HÜRKUŞ Kayıp Elmas da benzer bir başarıya imza attı.
Her şey büyük büyük babamın gizemli notlarını bulmamla başladı.
TRT Çocuğun sevilen kahramanı Aslan'ın yeni macerası vizyona girdiği ilk hafta 250 bini aşkın kişiye ulaştı. Salgın döneminde en iyi açılış yapan animasyon filmi oldu.
Yılın en havalı macerası sloganıyla çocuklarla buluşan film, teknolojiyi sevdirmeyi hedefliyor.
Çok güzel bir film. TRT Çocuk'ta izliyordum. Sonra sinemaya çıktı. Gelmek istedim. Anneme söyledim. Ben de geldim. Böyle bir tane aslan uçak inşa ediyor.
Filmde Aslan, TUSAŞ'ın yerli üretimi yeni nesil temel eğitim uçağı Hürkuş'la kayıp elmasın peşine düşüyor.
Ben bu kuşu sevdim. Çok hızlı uçuyordu ve aslan onun içine binip gidiyordu. Aslan filmini çok seviyoruz.